Günaydın. Bugün hava çok güzel, güneşli ama soğuk var ama güneş var yine, en azından moralimiz düzelsin. Şimdi uyandık. Merve su indirdi. Ben de kahvaltı hazırlayacağım. Patatesli biber kızartacağım kahvaltıya. Ondan sonra da bugün evi temizleyelim. Biraz pozitif <laughs> enerji olsun evde. Ee, şimdi kahvaltıyı hazırlayayım. Merve'yi uzandı. Tekrar kaldıracağım. Kahvaltıdan sonra iş yaparken görüşürüz. Şimdi aklıma geldi. Kahvaltı hazırlanana kadar e, ben alışveriş yaptık. Bunlar balkonda bekledi. E, sirkeli sularla sildim. Balkonu şey, masanın üstüne koydum. Daha da alacaklarım var ama Ramazan öncesi Allah nasip ederse İnşallah o zaman alıp <laughs> tamamlayacağız. Zaten kahvaltılık türü biz yaptığımız için Ramazan'da onları alacağım. Ee, bir otuz ikili böyle tuvalet kağıdı. Ee, Vernel'i bitmişti. Vernel'i aldık. İnşallah koku güzeldir. Ee, bir de Ace'nin ilk defa deneyeceğim. Ultra Power Jeli. Ee, yoğun çamaşır suyuymuş. Dedim bir de bunu deneyeyim. Sonra sirke aldık. Beyaz sirke. Islak mendil ve peçetem bitmişti. Peçete aldık. Ondan sonra atıştırmalık. Bunlar şeyden de var. Ha, e, şey. Onlar da Carrefour'un. E, Şok'tan bir tavuk aldık. Tavuk onu ben parçalayacağım. Sonra bulyon. Herkes buna çok kızıyor ama kızım çok seviyor bunu. Ondan sonra Carrefour'dan da kahvaltı kırmızı meyveli Kellogg's aldı Merve. Atıştırmalık. Çok kötü, bunları bırakmam lazım ama Nescafe'nin yanında çok seviyorum. Şunu da çok tavsiye ederim. İnanılmaz güzel. E, hanım elle, hanım ellerin çok, çoko dolu diye bir bisküvisi, kurabiyesi müthiş bir şey. Onu aldık. Tabii ki bu çikolatalar kahve yanı. Üç paket süt almış Merve. Bir de kendine böyle bir tarçın bakır boya almış. Benim vardı zaten. Bu taraf e, Şok'tan iki pakette kahvemiz var tabii ki. E, bunlar Carrefour'dan. Şok değil, pardon, Oruç. Oruç'un e, internet sitesinden aldık. Marul nokta com diye bir yerden. Sipariş veriyorsunuz, eve getiriyorlar. Carrefour'da hemen yanımızdaydı. Merve oradan süt söylemeyi unutmuşuz. <laughs> Merve gitti süt aldı. Onlarla beraber de ıvır zıvırımızı aldı. Ee, bunları da böyle göstereyim. Şimdi kahvaltımızı hazırlayayım. Böyle devam edeyim ona. Bunları da yerleştireyim. Hatta şunu alayım. <laughs> Dolaba götüreyim. Hazırladım. <laughs> Böyle loş bir ortamda. Masamız falan berbat, rezalet bir halde. Onları toparlayacağız birazdan. Patates kızarttık biberli. De böyle dünden pizzalarımız vardı. Yumurta haşladık. Yumurta olmazsa olmaz. <laughs> Kahvaltımı onsuz yapamıyorum. Merve de çayları koyuyor. Hadi bize afiyet olsun. Kahvaltımız bitti. Şimdi salonu temizleyeceğim. Salona başlayacağım. Her, her yerde.
Şöyle önce göstereyim. Balkon zaten sanki yağmur değil çamur yağmış. Evet, bir yıkamam lazım. Ama çok canım sıkıldı. Elektrik süpürgemin şeyi kopmuş ya. Uf. Çok fena yapıştırdık ama Japon'la bakalım inşallah tutar hortumunu. Şimdi Merve de mutfağa girecek. Bugün halletmemiz lazım. Vallahi perdeler, camlar fena ama onlar bakın belki Ramazan'dan önce ya da bayrama yakın. <laughs> Annem kaçtın mı sen süpürgeyi gördüğünde? Ha? Süpürgeyi görünce oğlum kaçtı buradan. Burası da böyle. Neyse herhalde en derli toplayan da Merve'nin odası. <laughs> Merve oraya girmediği için. Burada benim yatağımın üstündeki bir kat koruma diye bir şey koymuşlar. Zeus biraz kilo aldığı için atlayamıyor diye kaldırdım. Bunu sarıp dolabın üstüne kaldıracağım. Sonra ne olacağına bakarız. Banyo. Çamaşır yıkanıyor. Daha da yıkanacaklar var. Beyazlar, havlular. Böyle aşağıya indi yatağım. <laughs> Onu kaldırınca çok yüksekmiş. Şimdi orayı da halledeceğiz. Burası da Zeus'umun yatağı. Orayı da çırpacağız, silkeleyeceğiz. Değil mi anne kuzusu? Hadi bize kolay gelsin.
Ve temizlik biter. <laughs> Salondan böyle balkonum. Koltukların şeklini değiştirdim. İkiliyi böyle aldım. Üçlüyü böyle. Bu koltuklar çok eski. on üç yıllık. Belki daha önceki vloglarımda da söylemişimdir. Ee, artık eskidi yani. Oğlumun arkadaşları, kızımın arkadaşları kalmaya geliyor diye ben böyle hepsi yataklı olan koltuk almıştım. Onlar da bayağı yıprandı. Teklim burada. Zeus'um her zamanki gibi burada. Ondan sonracıma mutfağı kızım halletti. Sağ olsun. Sebzelerimiz sirkeli suda. Hala cam kapı girmedim bugün ama dip köşe güzelce temizlendi. Dur anne kuzum. Annesinin böyle. Burası da Merve'nin odası. Burası zaten çok dağılmıyordu. Vır zıvır attığımız yer ama olsun. Gene de tozlanıyordu bu ev feci bir şekilde. Hele ki banyo. Burası da tek odam. Örtüyü de örtmedik ama olsun. Zaten günümüzün çoğu yatakta geçtiği için banyoyu da makineyi açtım. Böyle her tarafı yıkandı. Tozunu sağ olsun Merve hepsini aldı.
Şu anda makine su alıyor. Ah, mis gibi oldu her taraf. En çok batan yerimiz banyomuz. Neden batıyor onu ben de bilmiyorum. Acayip bir toz var. Yıkıyorum böyle öbek öbek toz çıkıyor. Böyle temizlendik. Yani on gündür bayağı bir depresyona, bunalıma girmiştim. Ah, içimden hiçbir şey yapmak gelmedi. Herhalde havadan da biraz kaynaklı. Ondan sonra bugün güzel havayı görünce hadi yapalım dedik. Bitti, şükürler olsun. Şimdi bir kahve keyfi yapacağız. Oğlumla gelinim. <laughs> WhatsApp'tan açacağız. Görüntülü karşılıklı kahve içeceğiz. Önce ben bir duş alayım. Güle güle kirlenelim o zaman. Görüşürüz sonra. Şöyle oturayım. Ah, sıcak şekerli su aldım. Biraz üşümüşüm herhalde. Üşüttüm balkonu falan yıkarken. Bir de videoda gördüğünüz gibi çıplak ayakla yaptım. Çorap giyinmedim. Ee, biraz rahatsızlandım. <laughs> Kızım da şimdi bana söyleniyor. Haklı olarak. Bir de terleyince üstümü çıkardım. Askılıyla devam ettim. O da dikkat etmedim, her tarafa çıktı. Hava güzeldi ama artık ya üf, hava ısınsın. Ama çok rahatsızlandım. Şunu içeyim. Sıcak şekerli su aklınızda olsun. Karın ağrısına birebir. Unuttum ben onu gündüzde. Bir arkadaşım söyledi yap diye. İyi geldi şimdi. İşte böyle. Bu vlogda böyle temizlik oldu. Çok iyi oldu. Ee, ne kadar depresyona da girsek, bunalıma da girsek, üzülsek de çıkamıyoruz diye. Ee, bu evin temizlenmesi lazım. Tamam, yemek yapıyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz ama sonuçta bu temizlikte yapılması gerekiyordu. İyi oldu, kızımla iki koldan giriştik yaptık. Bitti. Güzel olmuştur inşallah. Ee, ben nasıl yaşıyorsam, neler yapıyorsam onu çekiyorum. Siz de umarım o duaları beğenirsiniz. Zeus'un her zamanki gibi sesi. Annesi aç kapıyı, kapıdan baksın. Ha, tamam, git bak bakalım anneciğim. Aç kapıyı anne. Sen o gelecek. Ha, sen kapıyı aç. Ondan sonra ne diyordum? Zeus'un bu havlamaları her şeyi unutturuyor bana. Ee, İnşallah bu virüs de tez zamanda şifası bulunur, çaresi bulunur da bu kadar ölen insanlar hani bir sayı, bir rakam değil. Hepsi bir ailenin ferdi, üyesi, hepsi birer can. Hani tek tek söylenmedi, tek tek tanımadığımız için üzülmüyoruz demek değil bu. Ben yurt dışındakilere de çok üzülüyorum. Hani bir sebepsiz bir yere <clears throat> ölüm gibi geliyor bana. Tamam, hepsi hastalıktan ama sonuçta hiç olmayan, hiç akıllı olmayan bir şeyden. Rabbim sonumuzu iyi etsin, güzellikler versin. Rabbim herkesin evinden sıkıntıyı, üzüntüyü def etsin inşallah. Ne bileyim, bu da bir ayrı sınav. Bu da zor bir sınav. Hepimiz için çok zor. İyi olur, ne bileyim, dualarımız. Belki çok çok dua etmemizi istiyor Rabbim. Ediyoruz da layıkıyla mı edemiyoruz bilmiyorum ki.
Rabbimin de bir bildiği var herhalde. Onun her şeyi istediğine boynumuz kıldan ince, her verdiğine tefekkürümüz var. Hamdımız var. Hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Rabbim kabul etsin. Öyle işte, ne diyordum? İşimiz bittikten sonra da bir tavuklu pilav yaptım. Onu çekemedim. Sancım vardı dediğim gibi. Bir de tavuk suyuna çorba yaptım. Yarınki yemeğimiz de hazır. Bugün de akşamüstü onu yedik. Şimdi biz iki kişi olduğumuz için yemek de bitmiyor. Hani ben öyle çok çok da yemek de yapmıyorum. Onun için yemek de çekmiyorum. <clears throat> Ama yani bir yaptığımız yemeği en fazla üç gün yiyoruz. Üçüncü günü bitmiş oluyor. Hani ona göre yapmaya çalışıyorum. Kalan olursa da ziyan etmiyorum. Dışarıdaki patili canlara yolluyorum. Da çok da kalmıyor. Yani en fazla şöyle küçük bir kasede kalıyor. Onun yanına birazcık da köpek mamasıyla onlara yolluyorum. Sağ olsun Merveciğim götürüyor. Ben hiç dışarı çıkamıyorum. Kronik rahatsızlığım var çünkü. Zeus'u bile indiremiyorum artık. Önceden onu indiriyordum. Şimdi onu da indiremiyorum. Ne yapalım? <laughs> İyice bir, iyice bir Merve diyorum ki bugün sen indirmezsin. İstersen ben indireyim annem. Oldu anneciğim. Tabii tabii sen indir diyor. Hani balkonda Allah'tan hava bugün güzel. İşte biraz o yüzden balkonda oynadım, oyalandım ama o da e, yani Ocak ayındaki rahatsızlığım tam geçmedi. En hafif bir şeyde bağışıklık sistemim düşük olduğu için hemen en hafif bir şeyde rahatsızlanıyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum ama ne kadar da demek ki etmez, etmiyorum, etsem de bir yerden kaçırıyorum, fire veriyorum. Olsun, bugünümüze şükürler olsun. Yani yaş da diyeceğim ama yaş da çok yok yani, hani daha ne yaşlılar var. Ölümü yeniyorlar insanlar yani, bu virüsten çıkan o yüz altı yaşındaki adam inanılmazdı. Allah ömür versin. Yaşayacak günleri, <laughs> yiyecek ekmekleri varmış. Ee, haberleri çok izlememeye çalışıyorum ama yine de merak ediyorum. Hani ne oldu, sayı ne oldu, nedir, ne değildir. Sağlık Bakanı'nın açıklamalarını işte dinlemeye çalışıyorum. Bu sefer de çok üzülüyorum. Üzüntü de iyi gelmiyor bana. Ee, ama merak da ediyoruz yani. Sonuçta dünyayı ve ülkemizi ilgilendiren bir konu. Ah, çiçeğim de çok güzel oldu. Onun yanında bugün konuşuyorum. Burayı çok sevdi. Çok güneş almamasına rağmen burada. Ee, burayı çok sevdi ve çiçekler açtı. O yüzden de onun yeri artık burası. Şöyle azıcık tin düşmesin. Ee, onu banyoda suluyorum. Sonra buraya getiriyorum. Canlanıyor, canlanıyor. <laughs> Suyu bitince boynunu büküyor ama ondan sonra da tekrar suyu aldığı zaman böyle <laughs> canlanıyor. Çok seviyorum. Hani canlı çiçek besleyemiyorum. Bana da iyi gelmiyordu aslında ama buna Merve baktığı için ben bakıyormuş gibi olmuyorum. İyi de oluyor. Lafı da çok uzatmayayım. Böyle işte bu vlog da böyle oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yazarsanız da çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi akşamlar.